Çok mu etkiliyor? Yani mesela ben hani çok ekonomiden anlayan biri değilim ama dolar yükselince telaşlanıyorum. Kur yükselince telaşlanıyorum. Eyvah diyorum, e, her şey pahalanacak, e, ülkemizin ekonomisi kötüye gidecek. Endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle. Şimdi tabii Türkiye seksenli yıllardan itibaren serbest piyasa ekonomisine geçtiğinden beri bir kur algısıyla ekonomiyi ölçmeye yönelik bir psikolojik iklime girmiş. on yıllardır. Kur üzerinden ekonomiyi ölçme. Tabii e,
Mekkesiz Müşrikler gururla sunar.
birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var? Dolarla bir işiniz var mı? Dolar, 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 dolar.
Ama etkilemiyor mu hayatı? Dolar yükselince telaşlanıyorum. Kur yükselince telaşlanıyorum. Eyvah, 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 eyvah. Endişelenmeli miyiz?
Tabii, tabii.
Çok mu etkiliyor?
Tabii, tabii.
Her şey pahalanacak.
Tabii, tabii.
Ülkemizin ekonomisi kötüye gidecek.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Türkiye seksenli yıllardan itibaren bir kur algısıyla ekonomiyi ölçmeye yönelik bir psikolojik iklime girmiş. on yıllardır. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var? Dolarla bir işiniz var mı? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var? Dolarla bir işiniz var mı?